Bir sonraki bölüme şehrin zarar gören kısımlarının restorasyonuyla başlıyoruz ve böylece şehir duvarı bir günde onarılmıştı bile. Kasaba halkı önünde durup elf kadının işini hayranlıkla izliyordu. Her ne kadar sadece basit bir onarım olsa da ruh büyüsüyle yapıldığı için daha da güçlü görünüyordu. Tam o anda kahramanın grubu oradan geçti ve hemen Tia'ya seslenerek daha uzun süre kalabileceğini söylediler. Ama Tia sıradaki hedeflerini bildiklerini ve ayrılmaları gerektiğini söyledi. Yine de kasaba halkı en azından minnettarlıklarını kabul etmesini istedi. Ona yaptıkları şeyin onuruna bir heykel dikmişlerdi. Bu da yetmezmiş gibi heykeli onun kaya kurdunu kucakladığı Rockbind figürünün hemen yanına dikmişlerdi. Tia sadece boş boş heykeli izleyebildi. Gonzo ve Ed ise kahkahalarını bastırmak için ellerinden geleni yapıyordu. Halktan biri ona yaptığı şeyi asla unutmayacağını söyledi. Tia ise Gonzo'nun da orada olduğunu hatırlatarak neden sadece kendisinin heykelinin yapıldığını sordu. Bu sırada Alexis heykele baktı ve biraz eksik olduğunu fark etti. Sonra altından gökkuşağı ışıklarıyla aydınlatılmasını önerdi. Bu Tia'yı daha da utandırdı. Sonra Ed'e döndü ve ona yolu göstermesini söyledi. Ve böylece kahramanın grubu yeni hedeflerine doğru yola çıkmıştı. Amaçları gerçek kutsal kılıcı bulmaktı. Akaşik pusulasının özelliği şu ki sadece yönü gösteriyor, mesafeyi değil. Bu da demek oluyor ki bu yolculuk kolay olmayacaktı. Sonunda sadece pusulanın gösterdiği yöne güvenebilirlerdi. Dağlar, ormanlar, bataklıklar ya da başka zorlu coğrafyalar olsun fark etmezdi. Her zaman pusulanın gösterdiği yönü takip ettiler. Bir mağaradan geçtiler ama sadece çıkmaz bir yere vardılar. Yine de ilerlemeye devam ettiler. Zorlayıcı olsa da Ed böyle bir maceraya çıkmayı hep istemişti. Çünkü bu bölgelerde hayatında göremediği manzaraları şimdi görüyordu. Toplamda 3 ay sürmüştü ve sonunda kuzeydeki sınır ülkesinin ötesinde dağların arasında gizlenmiş sisli bir ormana ulaştılar. Kahramanın grubu bir süredir ormanda ilerliyordu. Gonzo sonunda konuştu ve doğru yöne gidip gitmediklerini sordu. Çünkü keşiş bu bölgeden daha önce geçtiklerinden emindi. Ed ona doğru yolda olduklarını söyledi ve Tia'ya bu sisin nereden geldiğini tespit edip edemeyeceğini sordu. Çünkü ne yaparlarsa yapsınlar bu sis dağılmıyordu. Elf kadın gözlerini kapatıp yoğunlaştı ve ormanın tamamının güçlü bir illüzyon büyüsünün etkisi altında olduğunu belirtti. Eğer bu büyüyü dikkatlice bozmazlarsa yerine başka bir büyü otomatik olarak devreye girecekti. Ayrıca mananın hareketinde garip bir şeyler olduğunu da ekledi. Çünkü sanki bir şeye tepki veriyor gibiydi. Tia, eğer aradıkları şey gerçekten buradaysa Bunun Alexis'in burada olmasıyla ilgili olabileceğini söyledi. Diğer üçü bakışlarını birbirine çevirdi. Alexis ise sonunda gülümsedi. Çünkü belli ki bu kez gerçekten doğru yere gelmişlerdi. Bu sırada Gonzo iyi yiyeceklerini paylaştı. Ama kahramanı uyardı. Geçen ay başlarına gelenleri düşünürsek dikkatli olmaları gerekiyordu. Tia bile hala o mağarada ne olduysa onun etkisindeydi. Ama Ed'in dikkati tamamen önlerinde beliren manzaradaydı. Desenli açık bir zemine yaklaşmışlardı. İki yanda ellerinde kılıç tutan taş golemler duruyordu. Açık alanın tam ortasında bir su sütunu yükseliyor ve tam merkezinde aradıkları kutsal kılıç toprağa saplanmış şekilde duruyordu. Ed tam bu kutsal kılıç mı diye sormak üzereydi ki kahraman eski bir deyiş okumaya başladı. Gizli ormanın derinliklerinde bir pınarın en iç noktasında kahramanın gücü yatar. Artık burada olduğuna göre Alexis fark etti ki kutsal kılıcı bulmak için kahramanın bizzat yolculuk etmesi gerekiyormuş ve bu da kimsenin şimdiye kadar neden bulamadığını açıklıyordu. Tia ve Gonzo sırtına dokunarak yoldaşlarına desteklerini sundular. Onu kılıcı çekmesi için cesaretlendirdiler. Alexis ise Ed'e dönerek ona teşekkür etti. "Sen olmasaydın buralara kadar gelemezdik" dedi. Ed sadece gülümsedi ve ona verdikleri sözü hatırlatarak kılıcı çekmesi için onu teşvik etti. Ama Alexis şimdi burada olduklarına göre önce Ed'in denemesini istedi, belki bir mucize olurdu. Bu durum Ed'i biraz şaşkın bıraktı. Ama Alexis ona şöyle dedi. Eğer sadece gerçek kahraman kutsal kılıcı çekebiliyorsa ve sen çekersen bu seni gerçek kahraman yapmaz mıydı? Ed bu teklifi geri çevirmedi. Zaten ikinci bir şans yoktu. Bu sözler Gonzo ve Tia'yı da heyecanlandırdı. Onlar da sırayla denemeye karar verdiler. Ed sapı kavradı ve tüm gücüyle çekmeye çalıştı. Ama kılıç hiç kıpırdamadı. Hatta tüm platformu boyutsal kutusuna sıkıştırmayı bile düşündü. Ama bu hile olurdu. Sıra Gonzo'ya geldi, neşeyle kılıca doğru yürüdü ve tüm kas gücünü kullanarak çekmeye başladı. Ama o da başarısız oldu. Şimdi sıra Tia'daydı. Tabii o da kılıcı çıkaramadı. Bu Alexis'in zaten biraz tahmin ettiği bir şeydi. Sonunda sıra Alexis'e geldi ve artık Kral Arthur anı yaşanacaktı. Alexis sapın ucuna dokundu ve bu üçlünün sabırsızlıkla yerinden kıpırdanmasına neden oldu. Gonzo kahramanı bu kadar gergin görmekten şaşırmıştı ama yine de onun başarabileceğine inandılar. Alexis kılıcı çekmeye çalıştı. Kılıç hafifçe hareket edince üçlü coşkuyla tezahürat etmeye başladı. Daha fazla çekmesi için onu cesaretlendirdiler. Ancak bu tezahüratlar Alexis'i biraz sinirlendirdi. Çünkü bu onun için tarihi bir andı. Tam o sırada bir ses duyuldu. Kılıca el süren kim ve o gerçekten bir kahraman mı? Alexis ne olduğunu anlayamadan bir anda kendini yeniden kalede, doğduğu güne dönmüş halde buldu. Annesini onu kucağında tutarken gördü. Kadın ona Alexis adını verirken gülümsüyordu. "Bir gün herkes senin adını bilecek çünkü sen benim değerli çocuğumsun" dedi annesi.
Gerçek zamana dönersek Alexis kılıcın önünde hareketsiz duruyordu. Bu da diğer üçünün endişelenmesine neden oldu. Çünkü Alexis kılıca dokunduğundan beri hiç kıpırdamamıştı. Ed ona doğru yürümeye başladı, iyi misin diye sormak üzereydi ki ani bir saldırı hissetti. Neyse ki refleksleri hızlıydı. Ed tam durduğu yere inen taş bir elin saldırısından kıl payı kurtuldu. Hemen geri sıçrayarak Gonzo ve Tia'nın yanına geçti. Keşiş hemen sordu. Yoksa bir tuzağa mı düştük? Çünkü golem hareket etmeye başlamıştı. Ed Alexis'e seslenerek kendine gelmesini söyledi ama Tia bunun işe yaramayacağını belirtti. Çünkü burada güçlü bir büyü etkindi. Görünüşe göre Alexis'in bilinci başka bir yere götürülmüştü. Bu golemler ise kahramanın sınavına müdahale edilmemesi için buradaydı. Alexis'in zihninde ise küçük hali annesinden kitap okumasını istiyordu. Annesi oğlunun heyecanına gülümseyerek karşılık verdi. Küçük Alexis heyecanla dünyayı kurtaran kahramanın hikayesini ne kadar sevdiğini anlattı. Bir gün kendisinin de efsanelerdeki gibi bir kahraman olacağını söyledi. Alexis bu anıyı gülümseyerek hatırladı ama manzara aniden değişti. Annesinin tabutunun önünde duruyordu. O günden sonra genç Alexis, annesi onu nasıl görüyorsa öyle bir kahraman olabilmek için sürekli çalıştı ve antrenman yaptı. Özel biri olmak zorundaydı. Ama Gonzo ile ilk tanıştığında keşiş ona onun özel biri olmadığını fark ettirmişti. Alexis Gonzo'yu alt etmeye çalıştı ama keşiş onun tüm saldırılarını kolayca savuşturdu. Sen sadece bir çocuksun dedi Gonzo. Gerçek zamanda Gonzo, Tia ve Ed golemlere karşı savaşıyordu. Tüm kas gücüne rağmen bu golemlerin ne kadar güçlü ve dayanıklı olduğunu itiraf etmek zorunda kaldı. Tia, fiziksel saldırıların işe yaramadığını fark edince golemleri harekete geçiren büyüyü hedef almaları gerektiğini söyledi. Bu görevi Ed'e bırakarak Alexis'le ilgilenmeye karar verdiler. Ed hemen olayı kavramıştı ve golemin bacağına kılıcıyla saldırdı. Tia ise aynı anda gövdesine darbe indirdi. Tüm bu kaosun ortasında Alexis hala hareketsizdi. Gonzo ona seslendi, "Daha ne kadar öyle duracaksın?" diye bağırdı. Alexis'in kahramanlık sınavında bu kez Gonzo'yu nihayet yendiği günü gördü. Her şeye rağmen kahraman olma isteğinden vazgeçmemişti. Gonzo onun sadece bir çocuk olduğunu söylemişti ama Alexis bu gerçeği kabul etmeyi reddetmişti. Belki bu bir yanılsama, belki nostalji, belki de sadece inatçı bir ispat arzusuydu. Ama sonunda hedefine ulaşmıştı ve o büyük gün geldiğinde Alexis resmen kahraman ilan edildi. Bu, insanlığın İblis Kral'ın tehdidi altında yaşayacağı son günü simgeliyordu. Alexis diz çökmüş kahraman unvanını alıyordu. Ama zihninde hala gerçekten bunu mu istiyorum sorusu vardı. Sonrasında Tia ile tanıştı. Güçlü büyücüyü yeteneklerinden dolayı övdü ve ona katılmasını teklif etti. Çünkü kahraman olarak yoluna devam edebilmek için yoldaşlara ihtiyacı vardı. Ama herkes onun hızına yetişemiyordu. Birdenbire başka bir sahneye geçti. Tia'nın Ed'i uzak tutmak için karmaşık bir plan yaptığı söylediği an. Bu, önceki hayatlarından birinin anısıydı. Tia ona şöyle diyordu. Eğer en azından bu kadarını yapmazsam Ed beni takip ederdi ve onu artık koruyamazdım.
Tia'nın Ed hakkında onu dünyayı barış içinde görmesini istediğini konuştuğu bu hatıra Alexis'in kafasını karıştırmıştı. Bu hiç olmadı, o zaman neden bunu görüyorum diye sordu. Bir ses tekrar duyuldu ve bu bir illüzyon değil, bir zamanlar gerçekleşmiş olasılıklı bir gelecek olduğunu söyledi. Bu anılar gerçekten vardı. Şimdi de ona İblis Kral diyarına ulaştıkları nihai savaşı gösterdi. Tia ve Gonzo hayatları pahasına savaşıyordu. Ses Alexis'e şöyle dedi. Halk seni sevse de kendini kanıtlayamamış bir kahramanın vaatleri yerine getirilmedi ve sonunda geriye hiçbir şey kalmadı. Alexis dişlerini sıktı ve kılıcı çekmeye çalıştı ama başaramadı. Ses böyle birinin gerçekten kendini kahraman mı sandığını sordu. Gerçekten bir kahraman olmaya layık olduğunu düşünüyor muydu? Çünkü bir kahraman dünyayı kurtarmak için her şeyini feda ederdi. Ama Alexis fazla inatçıydı. Ses onun görevine kendini adamaktansa inatçılığında çürümeyi tercih ettiğini söyledi. Önünde uzanan tek şey kahraman maskaralığının sonu ve insanlığın çöküşüydü. Görüsünde Alexis'in Tia'ya ışınlanma kristalini verdiği anı izledi. Gerçek dünyadaysa üçlü hala golemlerle savaşıyordu. Sonunda en büyük golem harekete geçti ve hareketsiz duran Alexis'e doğru yürümeye başladı. Ses tekrar sordu. Sen gerçekten bir kahraman mısın? Bu kez Alexis şu yanıtı verdi. Sadece bana kahraman dedikleri için bir kahraman olduğumu bilmeme imkan yok. Belki de sadece özel biriymiş gibi davranıyordu. Çünkü çevresindekiler ona öyle diyordu. Bu rolü kabullenip oynamıştı. Sonuçta gerçek bir kahraman olmadığını kabul etti. Bu sözlerin üzerine Ed endişeyle ona seslendi. Ama Alexis ekledi. Gerçekten kim kahraman olduğuna karar verir. Gerçekten güçlü olanlarla çalışarak güçlü olanlar arasında fark vardı. İnsanı özel yapan şey etrafındaki kişilerdir. Ve bunu Alexis'e fark ettiren kişi Ed'ti. Bununla birlikte sesin gerçekliğini aşacağını ve kendi gerçekliğini yaratacağını ilan etti. Çünkü o bir kahramandı ve bu sözlerle birlikte kılıcı çekti. Bir ışık süzmesi yayıldı, ardından devasa taş golem tek bir güçlü kılıç darbesiyle ortadan ikiye ayrıldı. Işık ormanı yararak ilerledi. Alexis elinde parlayan kutsal kılıcı tutuyordu ve Tia kılıcın güzelliğine hayranlıkla bakıp bu sanki ayla bilenmiş gibi dedi. Alexis de kılıcı hayranlıkla bakarak bu güçle İblis Kral'ın dünyasını delip geçebileceğini ve ona ulaşabileceğini ilan etti. Sonra kendini düzeltti. Bu güç ve onu destekleyen arkadaşları sayesinde İblis Lord'u yenebileceklerine gerçekten inandı. Böylece Alexis gözlerinde ay ışığı parıldarken kahramanlık makamını parlak bir şekilde devraldı.
İblis Kral'la savaş başlamadan önce Gonzo, Alexis'e dinlenmesini söyledi ve gece nöbetini kendisinin devralacağını belirtti. Alexis, Tia ve Ed'i sordu. Gonzo, onların da yorgun olduğunu ve uyuduklarını söyledi. Alexis, Gonzo'ya bunca zamandır yanında olduğu için teşekkür etti. Gonzo buna biraz şaşırmıştı. Bir şey mi oldu diye sordu. Yoksa İblis Kral'la savaşamayacağından mı korkuyorsun dedi. Alexis başını salladı. Hayır, mesele o değil. Sadece artık kendi hayatımı yaşamaya hakkım olduğunu hissediyorum. Gonzo kaşlarını kaldırdı. Yani hazır olmadığını mı düşünüyorsun? Alexis onu temin etti. Kendim hazırım ama diğerleri belki değildir. Gonzo gülümsedi. Tia ve Ed'den bunu beklemeyebiliriz belki ama ben herkesi gücümle koruyacağım dedi. Alexis ona eğer zamanı gelirse kendisinin bencilliğini affetmesini istedi. Gonzo güldü ama o anda bir şey fark edip uyarı bağırışı yaptı. Hızla aura kalkanını aktive eden Gonzo, gördün mü hedefi diye sordu. Alexis ise hala izini süremediğini, önünde çok fazla engel olduğunu söyledi. Alexis, geri çekil, onları ben halledeceğim dedi. Gizli tekniğini kullanmak üzere gücünü aktive etti. Dolunay kılıcı. Silahının etrafında bir ışık balonu oluştu ve ardından ileriye doğru atıldı. Ed olan biteni hayranlıkla izliyordu. O sırada Alexis Tia'ya hazır olup olmadığını sordu. Elf onay verince en yüksek ağacı işaret ederek hedefin orada saklandığını söyledi. Tia, Tempest Ray adlı tekniğini kullandı ve bir ok fırlattı. İnsan dünyasıyla iblis dünyası arasında büyük, derin bir orman uzanıyordu. Bu yasak bölge tehlikeli büyülü yaratıklarla doluydu. Ed 10 yıl sonra, yani gelecekte, Tia'yı bu ormandan geçirdiği günü hatırladı. O zaman kullandığı yasak teknik bir istisnaydı. Normal şartlarda bu geçiş bir kahramanın gücü olmadan neredeyse imkansızdı. Daha sonra kamp ateşinin etrafında oturarak eğer buraya kadar gelebildilerse önlerindeki engellerin de üstesinden gelebileceklerini düşündüler. Elf bir mola vermeleri gerektiğini söyledi ve son zamanlarda sadece konserve yediklerinden Ed'in ev yemeklerini özlediğini dile getirdi. Ed gülerek, kasabaya döndüğümüzde sana en lezzetlisinden yapacağım dedi. Gonzo da katılarak tek başına güzel bir yemeğin bile onu ayakta tutmaya yeteceğini söyledi. Sonra ikisi Alexis'e döndü ve o kadar güçlü bir hamleden sonra iyi olup olmadığını sordu. Alexis onlara iyi olduğunu söyledi ama hala tam olarak kontrol edemediğini itiraf etti. Yakında daha iyi olacağına söz verdi. Sonuçta o bir kahramandı. Tia, İblis Kral'la savaşmalarının yıllar alacağını sanmıştı. Oysa Ed'le tanışmalarının üzerinden sadece 6 ay geçmişti ve şimdi bu kadar ilerlemişlerdi. Gonzo da aynı fikirdeydi. Ama Ed bu 6 ayı düşünerek sessiz kaldı. Beyaz dünyaya dönme şartlarından biri bir kahraman grubundan 6 aydan fazla kalmaktı. Bu şartı zaten yerine getirmişti. Bir sonraki adım ise sürgünüydü. Düşüncelere dalmışken Gonzo, birlikte geçirilen tek bir gün 10 yıla bedel dedi. Ed, gerçek kutsal kılıcı elinde tutan Alexis'e baktı. Şu anda o, dünyanın en güçlü kişisiydi. Tia ve Gonzo ile birlikte kusursuz bir kahraman grubuydular. Ama Ed kendi yerini sorgulamaktan kendini alamadı. Beraber savaşıyor olsalar da onun hedefi başkaydı. Diğerleri bu dünyada kalmak istediğini düşünüyordu. Oysa onun kalbi hala evine dönme arzusu ile doluydu. Bazen burada yaşamaya devam edip edemeyeceğini merak etti. Ama derinlerde hala daha fazlasını görmek istiyordu. Hüzünle Gonzo ve Tia'nın suyla oynarken sevinç çığlıkları attığını izledi. Aniden herkes İblis Kralı yendikten sonra ne yapacaklarını sordu. Soru onları şaşırttı. Tia gülümsedi ve Alexis'e kral olup olmayacağını sordu. Hep birlikte güldüler. Alexis Gonzo'ya döndü ve Doğu Krallığı'na dönüp dönmeyeceğini sordu. Gonzo başını salladı, rapor vermeden ortadan kaybolamam ama yakında ziyarete dönerim dedi. Alexis, Tia'ya planlarını sorduğunda bir an düşündü ve dünyayı gezmek istediğini söyledi. Heyecanla anlatmaya başladı ve her biri kendi yolculuklarını paylaşmak için ileride tekrar buluşabileceklerini önerdi. Alexis ve Gonzo bu cevaba memnun oldular. Bu sırada Ed sessiz kaldı ve herkesin cevabını ciddi şekilde dinledi. Tia sonra Ed'e planlarını sordu. Derin bir nefes aldı ve memleketine döneceğini söyledi. Yanında birkaç hatıra götürecekti. Gülümsedi ve oranın huzurlu, kırsal bir köy olduğunu söyledi. Bu diğerlerini de heyecanlandırdı. Tia iletişim bilgilerini paylaşmasını istedi çünkü Ed'in ortadan kaybolmasını istemiyordu. Gonzo da katılarak grup dağılmış olsa bile birlikte savaştıklarını, bu bağın her zaman süreceğini söyledi. Gonzo'nun bu sözlerine karşılık Alexis şaka yaptı. Galiba sudan bile sarhoş oluyorsun dedi. Tam o anda Ed ciddileşti ve Alexis'e İblis Kralı yenmesi için söz vermesini istedi. Alexis kararlılıkla cevap verdi. Sözümü tutacağım dedi. Ed yumruğunu uzattı ve ne olursa olsun yenmeleri için sözleşmelerini istedi. Alexis bir an şaşırdı ama o da yumruğunu tokuşturdu ve İblis Kralı kesinlikle yeneceğini söyledi. Bu, Ed'in hissedeceği 100 vedadan ilkiydi. Yolculuğun sonunu göremeyeceğini biliyordu. Herkes çadırlarında dinlenirken Ed nöbet tutmaya devam etti. Pişmanlık duymamak için her şeyini vermek istiyordu. Aniden Gonzo uyanıp dışarı çıktı ve nöbeti devralabileceğini söyledi. Ed Tia'yı sordu. Gonzo onun huzurla uyuduğunu söyledi ve bir şey mi oldu diye sordu. Ed biraz tereddüt etti ve Gonzo'ya sana bir şey sorabilir miyim dedi. Gonzo bu soru karşısında biraz ciddileşti ama Ed kararını vermişti. Pişmanlık taşımayacak, hiçbir şeyi içinde bırakmayacaktı. Bu sürgünden önceki son göreviydi. Bir sonraki sahnede hedeflerine doğru koşarlarken Gonzo, iblis dünyasının sonuna vardıklarını söyledi. Neredeyse bir ay sürmüştü ama sonunda başarmışlardı. Alexis yolu açacağını ilan etti ve tek bir güçlü darbe ile önlerini açtı. Ed bu sahneyi izleyip kendi kendine güldü. Belki de bu yüzden ilk kahraman grubunun sonu gelmişti. İleride iblisler onları bekliyordu. Etrafı iblislerle çevriliydi ve final karşılaşması için oldukça heyecanlı görünüyorlardı.
Gülümseyerek general gibi duran yaratık Alexis'e sadece gerçek bir kahramanın iblis dünyasına geçebileceğini söyledi. Ama bu yorgun haliyle bu orduya karşı durabilir miydi? Bunu duyan Ed cevap verdi. Abartmıyor musun biraz? Alexis'in herkesin imzasını generalin vücuduna kutsal kılıcıyla kazıyacağını söyledi. Kahramanın imzasını isteyen varsa sıraya girsin dedi. General güldü ve bunu gerçekten o duyduğu kahraman olup olmadığını sordu. Raporlara göre üst düzey bir lideri köşeye sıkıştıran kişi bir kahraman değil, sadece siyah saçlı bir yük taşıyıcısıydı. Bir anda bir gözden gelen ses Alexis'in gerçekten kahraman olduğunu söyledi. Alexis ve diğerleri şaşırdı. Böyle bir yaratık gerçekten var mıydı? Ed sakinliğini koruyarak ben geride kalsam diğerlerini bırakır mısın diye sordu. Ama general sadece güldü. Saçmalık, hepinizi burada bitirmeye niyetliyim dedi. Alexis önce iblis ordusunu yenmeleri gerektiğini fark etti ve iblislerin kendilerini ne kadar üstün görseler de aslında ne kadar aptal olduklarını söyledi. Bu generalin sinirle bağırmasına neden oldu. Sizi öldüreceğim deyip iblislere saldırı emri verdi. İblisler hücum ederken Alexis kutsal kılıcını kaldırdı ve Ed'e döndü. Bunu bitirelim dedi. Ed hafifçe gülümseyerek başını salladı. Ama Tia onları uyardı. Çok fazla enerji harcamayın, İblis Kral'la savaş hala önümüzde dedi. Gonzo bunu onayladı ve kararlılıkla bağırdı. İblisleri bana ve Tia'ya bırakın dedi. Kararlı bir şekilde Gonzo öne atıldı ve Tia büyüsünü kullanarak birçok iblisi aynı anda yok etti. Etraf kaosa boğulmuştu. Yerlerden sivri uçlu buzlar iblisleri öldürüyordu. General iblislere kahramanı yormak için bedenlerini kullanmalarını emretti. Ancak Tia'nın büyüsü karşısında geri çekildi ve ne yaparsa yapsın onlarla baş edemeyeceğini fark etti. Savunmalarını gözlemlerken mırıldandı. Bu bana anlatılan gibi değil dedi. Büyüleri hala azalma belirtisi göstermiyordu. Panikle bağırarak zemini çökertmelerini emretti. Bir anda ayaklarının altındaki zemin çatlamaya başladı. Grup bunun bir tuzak olup olmadığını sorguladı. Tia hızla etraflarında koruyucu bir baloncuk oluşturdu ve düşüşlerini yumuşattı. Alexis bu şekilde düşmenin ideal olmadığını söyledi ve destek bulmaları gerektiğini belirtti. O sırada Ed aşağıya baktı ve gözleri büyüdü. Aşağıda dev bir yılan onları bekliyordu. Hemen herkesi bir şeye tutunun diye uyardı. Elf, Earthly Arm büyüsünü kullanarak onları yılanın ağzına düşmekten kurtardı. Tia'nın yaptığı taştan kol düştükleri yerden yüzeye kadar ulaşmıştı ama yılan buna izin vermedi ve taştan kolu kopardı. Elf hala savaşmaya çalışsa da Ed sorun değil, bırakabilirsin dedi. Yılan alayla sordu, kaçabileceğinizi mi sandınız? Savunmalarınızı parçalayacağım diye tehdit etti. Gonzo alayla gülümsedi. Bu kadar büyük bir şeyin uçabileceğini hiç düşünmemiştim. Sonra yılanın üzerine atıldı. Yılan Gonzo'ya odaklandığında Ed fırsatı değerlendirdi ve başına bir kılıç darbesi vuracakken herkes hazır olsun, sert ve rüzgarlı bir yolculuk olacak dedi. Yılan Ed'in darbesiyle çırpınarak hızla sağa sola savrulmaya başladı. Ed elfe bağırdı, rüzgar büyünü kullan yoksa hepimiz düşebiliriz dedi. Tia büyüsünü kullanarak dengelerini koruyacak bir kalkan oluşturdu.
Bir anda yere yakın bir şekilde süzülmeye başladılar. Etraflarında dumanlar vardı. Bir an planlarının işe yarayıp yaramadığını sorguladılar. Tia başını salladı. Az kalmıştı ama başardım dedi. Ed ona bir iksir uzattı. Çok fazla büyü harcadın ve sonra bir tane de Gonzo'ya fırlattı. Gonzo sırıtarak hiçbir hasarın kaslarını zayıflatamayacağını söyledi. Ed ise büyü gücünü yenilemesi için iksiri almasını ısrar etti. Tam o anda Alexis Ed'in dikkatini çevreye çekti. Geldikleri yerin bekledikleri gibi olmasa da vardıkları yer olduğunu işaret etti. Herkes ileriye baktı ve gerçek iblis dünyasının eşiğinde olduklarını fark ettiler. Tia, doğrudan içeri girmenin fazla riskli olup olmayacağını sordu. Gonzo, sadece bir engeli aştıklarını ve iblis ordusunu arkada bırakırlarsa iki taraftan saldırıya uğrayabileceklerini söyledi. Tia, tehlikeyi göz ardı edemeyeceklerini kabul etti. O anda Alexis dikkatlerini istedi. Her birine yanında kaldıkları için teşekkür etti. Oranın bir ölüm bölgesi olduğunu açıkladı. Kendisinin kahraman olması onun bir kaderi olduğunu söyledi. Ama onların kendi hayatları olduğunu hatırlattı. Bu yüzden sonuna kadar yanında savaşmaya devam edip etmeyeceklerini sordu. Ed, Alexis'in sadece gurur ve kararlılıkla hareket ettiğini düşündü. Bunlar daha önce Tia'yı desteklemesini sağlayan özelliklerdi. Ama şimdi belirsiz, hatta savunmasız görünüyordu. Tia ve Gonzo birbirlerine bakıp gülümsediler ve elbette birlikte gideceklerini söylediler. Alexis bu cevap karşısında duygulandı ama Ed aniden ayrıldı. Onların onsuz da yeterince güçlü olmalarına sevindiğini itiraf etti. Ardından üzgün bir ifadeyle özür diledi ve onlara katılamayacağını açıkladı. Bu Alexis'in tamamen şaşırmasına sebep oldu.